Evet arkadaşlar, ben yapmaya çalıştığım bazı soruları size gösteriyorum. yüzde seksen eminim sorulardan. Biyolojide organik diye bir soru vardı. Cevabı bir, üç ve V. Kodon yalnız bir. Uygarlık sorusu var tarihte Edirne. Ahilik sorusu bir, üç ve beş. Fetih sorusu üç ve dört. Trakya şey e, cemiyetler sorusu Trakya. Meridyen sorusu Bolu'ydu ama şu an hatırlayamıyorum galiba. A B E yanlış. A B E sıcaklık kuşak bir ve iki. Amazon yalnız iki. Yani yer şekillerinden dolayı olandı. Yangınlı soru bir ve iki. Hegel'in sorusu felsefede Edirne. Sonra okyanus sorusu varmış. Bol tam yazamadım ben de süre yetişmez diye ama. To- toplama sorusu vardı matematikte. Onun cevabı Edirne olacak. Fonksiyon sorusu Denizli. Tekli soru cevabı tekli soru olan x kare x üzeri ve y üzeri dokuzdu galiba, öyle olması lazım. Tam sayı sorusu vardı yetmiş dokuz. Meridyen sorusu e, kare vardı mesela. Onun cevabı beş olacak. Ee, arkadaşlar bu atış sorusu vardı fizikte. Onun cevabı Bolu olacak. Şiddet sorusu vardı. Onun cevabı Denizli olacak. Isı alan sorusu Edirne olacak. Diğerlerini yazmaya yetiştiremedim. Sürem yetmedi. Yanlışlarımı yorumların altında söylerseniz sevinirim.